Merhaba. Yaş aldıkça cildimizde ince kırışıklıklar gözlenmeye başlıyor. Hatta cilt tonumuz değişiyor ve cildimizin nemi de azalıyor. Bu durumda ileriye yönelik ne yapmalıyız? İşte bu noktada kişisel estetik takvimi devreye giriyor. Bu takvimi oluşturmak için kliniğimizde sizlere bir cilt analizi yapıyoruz. Kliniğimizde yapılan cilt analizi sonucunda ince kırışıklıklarınızın uzun vadede ne kadar artacağını, geniş gözeneklerinizi ve lekelerinizin derinliğini tespit edebiliyoruz. Burada önemli olan size yönelik kişiye özel bir tedavi planının çıkması. Herhangi bir gençlik aşısı, nem aşısı ya da mezoterapi metodu değil de sizin gerçekten ihtiyacınız olan programın belirlenmesi ve bu programın da en az 6 aylık bir süreye yayılarak size önerilmesi. Daha detaylı bilgi için kliniğimize bekliyoruz.